Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda size Vaillant GMC'nin nasıl çalıştığını, nasıl kullandığını göstereceğim. Öncelikle kombimizin kapağı kapalı olduğu şekil böyle. Kombimizin kapağını yanlardan tutarak açıyoruz. Şurası arkadaşlar açma kapama, yani on off düğmesidir. Bunu 1'e getiriyoruz. Ve gördüğünüz üzerine burada ışık yandı. Şu anda petekler çalıştı. Kusura bakmayın, bu kombinin petek düğmesi arızalı. Müşterimizin şikayeti de bunun üzerine. Şimdi sıcak su ayarımız bu. Petek ayarımız da bu. Şimdi su ayarını yaklaşık şuraya getirdiğimizde bu kombiden kullanan müşterilerimiz, arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Yani yaklaşık 45-50 derece arasında bir sıcaklık verir. Peteklerde ise şu kıvama, yani bir numaraya, yani özellikle mesela yaşlı müşterilerimiz oluyor. Onlar hani 1, 2, 3 diyebiliyor. O yüzden öyle anlatıyorum. Şu bir de yanıyor, yani 35, 30, hani 40 yok yani. Şöyle yaptığımızda ise hani 2 de yanıyor. 40 ile 40, 45, yani 50'ye yakın. Böyle ise 3, yani böyle 60'a kadar ısısı. Böyle yaptığımızda 4, 70'e kadar ısısı var. Böyle sonuna getirdiğimizde en son 83 derecedir. Bu da 6'dır, 5'tir. Bu 6 derecesi sadece Vaillant kombide vardır. Diğerlerinde en fazla 4'tür. 5 olan eski ECA Eurostar'lardadır. Şu anda gördüğünüz gibi ışıklar yandı. Işıklar sıra sıra üste çıktığı zaman kombi derecesi yükseldi. Yani peteklerde istenilen dereceye ulaşılıyor anlamındadır. Şöyle şu anda petekleri kapattım. Gördüğünüz gibi en son üstteki ışık söndü. Yani derece düştü, sonra ateş söndü. Bu tuşumuz ise özür diliyorum. Bu tuşumuz ise ateş kesme. Mesela kombide ani bir şey oldu. Vanayı kapatamadınız veyahut da düğmeden kapatamadınız, bozuk. Buraya bastığınız zaman direkt karttaki enerjiyi kesiyor. Yani ateşi kesiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu kombimizin içi de Müşterimiz bakımlarını güzel yaptırmış. Şu anda bir oksitlenme gözükmüyor. İşte bu devir daim pompamız, sirkülasyon pompası Vaillant'ın kalitelidir. Yani her markada, yani her kombi markasında aynı kullanılmaz. Grundfos kullanılır. Bazı kombilerin kendi markasına ait olanı vardır. Bu arkada gördüğünüz Vaillant yazısı olan plaka eşanjördür. Plaka eşanjör. Şurada 3 yollu motorumuz var. Bunun 3 yollu motoru küçük. İlk yayındaki gibi motor yani büyük değil bunda. Tamir takım. Hani 3 yollu dediğimiz sıcak suyla peteklerin gidişini ayıran. Bu gaz valfi gazın girişini yukarı ateşleme bölümüne yollayışını ayarlayan parçadır. Anakartımız ise bunun içindedir. Yani kombinin beyni buradadır. İçerilerde yanma odası, fan, aşağı sıcak soğuk borular, petek hatların buradan girişi, buradan çıkışı. Bunları da ilerleyen videolarda göstereceğim size. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.